Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Evet, Kasım ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ee, biraz geç oldu ama çok ciddi bir Covid atlattım. Dolayısıyla hala daha tam atlatabilmiş değilim. Zaten sesimden az çok anlıyorsunuzdur. Ee, çok da dikkat edin sizler de çünkü salgın var. Ee, hani evet pandemi gitti ama e, Covid devam ediyor. Ee, o yüzden kendinizi koruyun sizler de. Ee, evet ne diyeyim, doğum gününüz kutlu olsun öncelikle sevgili akrepler. Ee, şimdi Güneş yirmi iki Kasım'a kadar e, biraz daha böyle sizi e, destekliyor olacak. Aynı zamanda yardımcı yöneticiniz, enerji verici gezegen Mars da yirmi dört Kasım'a kadar yine burada. Dolayısıyla size ekstra bir güven ve karizma e, katacaktır. Yine Kasım ortasındaki yeni ay burcunuzdayken bu ay yükselişi, kişisel hedefleriniz için belki de altı aylık yeni bir döngüyü başlattığı için bir bonus e, ayı da denebilir sizin için. Şimdi son birkaç aydır aşk hayatınız biraz böyle yavaşlamış olabilir ya da böyle aşırı ciddi üzerinizde bir ağırlık belki de hissettiriyor olabilir. dört Kasım'da Satürn Balık burcundaki romantizm ve yaratıcılıkla ilgili beşinci evinizde artık gerilemeyi sonlandırıyor. Eğer aşırılıklara karşı e, biraz daha böyle e, ne denir itici ya da işte hadi dur diyeceğiniz bir dönemdeyseniz bir şeyleri biraz daha kabul edici e, hale geleceksiniz aslında. İşler biraz daha iletişim anlamında da kolaylaşmış olacak ya da yeteneklerinizle dikkat çekmek için e, daha fazla çalışmak zorunda kaldıysanız daha az çalışarak daha rahat edeceksiniz bu e, gün itibariyle. Şimdi yılın e, bu verimli son aylarında e, Güneş'in Yay burcunu ve parayla ilgili ikinci evinize günlük rutinlerine geçti. yirmi iki Kasım'a da gelecek. E, bir aylığına da e, çok iyi bir dönemde olacaksınız. Mars'ın yirmi dört Kasım'dan dört Ocak'a kadar e, bu bölgede olması da sizin bol bol seyahat edeceğinizi ifade eder. Bununla birlikte e, biraz daha böyle Satürn'e de kare açısı olacak hafta sonu boyunca. Dolayısıyla e, ona da dikkat etmekte fayda var. İkizler Dolunay'ının samimiyet ve yatırımlarla ilgili sekizinci evinize, e, evinize geçiş yapıyor olması yirmi yedi Kasım'da yine beklenmedik bir şansı kapınıza getirebilir. Belki e, hani yıl bitmeden bir ilişkiyi resmi bir hale getirebilirsiniz. Yani e, birliktesinizdir, hadi nişanlanalım olabilir, evlenelim olabilir. E, ya da büyük bir depozito, bir olay, bir yere yatırım yapacaksınız. O yüzden de depozito yatırmanız gerekiyor. Yüklü bir para vermeniz gerekiyorsa e, bir tek orada paraya çok dikkat edin. Para harcamaları, e, kandırılmalar, dikkatsizlikler olabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. yirmi iki Kasım'a kadar Akrep dönemine giriş yapıyor. Akrep dönemindeyiz, onu söyleyeyim tekrar. E, o yüzden de çok güçlü hissettiğiniz bir aydasınız. Özellikle yirmi iki Kasım'a kadar. E, dolayısıyla Buradaki güneş, e, birinci evinizdeki güneş kişisel yolunuza ve tutkularınıza öncelik vermek için sizi destekleyecektir. Yine Mars'ın tüm bu zaman boyunca yirmi dört Kasım'a kadar Akrep'te olması da e, iyice bunları hızlandıracaktır sevgili e, akrepler. Şimdi bunların avantajından yararlanmanız lazım. Çünkü Mars burcunuzu e, yalnızca iki yılda bir ziyaret ediyor. Güneşin de burada olmasıyla tabii ki o çekicilik ve seksilik e, karizmasına da sahip olacaksınız. Ama dikkat etmekte fayda var çünkü çok kolayca da strese girebilir ve farkına bile varmadan sinirlenebilirsiniz. Özellikle hayat üzerine biraz daha böyle üzerinize hızlı geliyormuş gibi gelebilir. E, dolayısıyla e, biraz da hani es vermek size iyi gelecek. Ama kendinize hız verin, yani kendinize öncelik verin, her şey akar zaten, hiç merak etmeyin. E, şimdi aşk hayatınız ciddileşecek demiştim. Özellikle Satürn'ün geri e, hareketi dört Kasım'da sona erdikten sonra. Yani bir ilişkiniz varsa ne yöne giderse gitsin biraz daha böyle ciddi bir tarafa doğru çekilmeye başladığını sizler de göreceksiniz. Aslında siz de öyle olsun istiyorsunuz. dört Kasım itibariyle de aşk hayatınız yükselişe geçecek çünkü. on yedi Haziran'dan bu yana biraz daha böyle romantik seçimler yapmak ya da kalıcı bir aşka sahip olmak biraz zor idi ya da varsa da zor gidiyordu. Belki de eski sevgilinizi çok çabuk sildiniz. Ne bileyim geri dönüp onunla anlaşmak zorunda kaldınız. Eski bir alev yeniden ortaya çıktı. Bir partneriniz var. Bir kenara attığınız sorunlar artık böyle göz ardı edilemeyecek boyuta geldi. Satürn biraz zamanı ve mesafeyi de yönetir. Ee, o yüzden pek çok akrep de kalbini gerçekten iyileştirmek ve duygularını değerlendirmek için bir aslında mola verdi. Ee, diğerleri de biraz daha böyle arzuladığı kişisel alanın bir kısmını yine belki vermiş olabilir. Şimdi Satürn Şubat iki bin yirmi altıya kadar Balık burcunda ilerlerken aşk hayatınız yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerlemeye başlayacak e, Kasım itibariyle. E, bu yılın e, yedi Mart'ından beri bu sadece Satürn ağırlıyorsunuz burada. E, bu da size aşka yönelik e, daha mantıklı bir e, yaklaşım aslında veriyor. Yani biraz daha kök salmak belki. E, tüm akrepler yapımcıları e, ve icracıları aslında çağırdığınız bir dönem. Beşinci ev aynı zamanda yaratıcılığı yönetir. Buradaki statü odaklı Satürn sizi biraz ön plana çıkarabilir. Bir temsilciyle ya da deneyimli bir profesyonelle çalışmak e, biraz daha büyük fırsatların kapısını açabilir. E, o yüzden icracıları çağırıyorsunuz diyorum. Yani bir şeyleri icra etmek için e, feyz alacağınız insanlar size destek verebilir. E, ya da bir şey yapmak için e, yine e, sizden daha deneyimli, daha büyük yaşça insanlar yine önünüzü açabilir. E, onun haricinde Satürn'ün ileri hareketiyle beraber E, sağlıklı bir bağlantı e, çevresine ya da uzun yıllara dayanan uzmanlığa sahip e, sektörünüzdeki temsilcilerle daha yoğun bir işbirliği ve iletişim trafiği ön plana çıkacaktır. E, bir takım fikirleriniz varsa o fikirleri bu insanlarla paylaşın çünkü gerçekten fikirleriniz değer bulacak ve e, yani önünüz çok açılacak. Şimdi on bir Kasım Mars-Uranüs karşıtlığına çok dikkat etmek gerekiyordu. Orada herkes için çok kötüydü zaten ama yine de gel, gel geç bir olay. Şimdi burada enerji gezegeni Mars iki yılda bir ziyaret için Akrep Burcu'na doğru ilerlerken kendinize olan güveniniz ve karizmanız yine de zirvede. Ee, ama pek çok insan hani bu karizmayı ya da özgüveni farklı algılayabilir. Ay egosu ne kadar yüksek şuna bak diyebilir. Önemsemeyin. Ee, on bir Kasım'da bu e, savaş gezegeni Mars ilişki evinizde e, yine değişkenliklerin gezegeni Uranüs'le karşı karşıya geliyor. E, burada çok dikkat etmek lazım idi. E, yine güçlü bir çekim gibi sinirler de fazlaca ve çok çabuk e, patlayabilir burada. E, hani karşı tarafa saldırmadan önce düşünmeniz pek de e, olası değil. O yüzden hani akrep zaten öp diye hemen yani parlar ve iner. E, parlamış olabilir pek çok akrep orada sinirinden ani bir saldırı <laughs> gerçekleştirmiş olabilir. E, ama e, toparlamakta fayda var. İletişim biraz daha temkinli kurmakta fayda var. E, dolayısıyla özellikle on bir Kasım'da Mars-Uranüs karşıtlığı e, her ne kadar sizi e, bu tarz yanlış e, adımlar atmaya itmiş olsa da e, biraz daha diplomatik olmak gerekir. E, on üç Kasım Akrep yeni, yeni ayı da sizin kişisel yeni yılınız aslında. Şimdi tüm yeni başlangıçlar e, astrolojik yeni yılınızı işaret eden yılın tek Akrep yeni ayının geldiği on üç Kasım'da aslında gerçekleşiyor. E, yıllık sıfırlanma diyebiliriz. Yani tekrar bir sıfırlanıyorsunuz, yeniden doğuyorsunuz. Dolayısıyla kendinizi yeniden doğduğunuz için yeniden ortaya koyduğunuz, yeniden tanıdığınız ve revize ettiğiniz bir dönem. Burada yakınlarınızdan birkaçının neden olduğu bazı rahatsızlıklardan kaçınmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle de onlarla aynı fikirde olmamaya cesaretiniz varsa. Yine bu yeni ay ortaklık evinizde öngörülemeyen Uranüs'le zorlu bir karşıtlık oluşturacak. Bugün asi veya zor bir kişinin sizi e, mutlu olduğunuz o ortamdan çıkarmasına izin verirseniz çok kötü olacak. Hiç yani insanlar moralinizi bozmak isteyebilir. E, hiç onlara prim vermeyin derim. E, yirmi iki Kasım'da yine Güneş Yay burcuna giriş yapacak. Burada da artık e, son bir kez toparlanmak için iyi bir fırsat verecek bu enerji size. E, yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcunda ve ikinci ev yani iş ve finans evinizde bir ay sürecek ziyaretine başlıyor. Mars'ın da yirmi dört Kasım'da Yay burcundan ayrılmasıyla yılın geri kalanında geliriniz çok artacak sevgili akrepler. Ancak bazı anlarda para stresi yaratabilir yine de bu durum. E, hediye vermede birazcık e, bonkör olabilirsiniz çünkü. Yani harcamalarınızı kısmakta fayda var. Her zaman böyle akmayabilir çünkü.
E, tatil yapmak isteyebilirsiniz. E, tatile bir para harcayabilirsiniz. E, ona da e, biraz böyle es verin. Şimdi önümüzdeki dört hafta bazı heyecan verici iş fırsatları, gelir artırıcı fırsatlar ve karınızı artıracak bilgiler ortaya çıkarabilir. E, hiç de böyle büyük düşünmekten korkmamanız gereken bir dönem olacak, onu söyleyeyim. Her şeyi bir anda uygulamak zorunda olmadığınızı da bildiğiniz için sıralı bir biçimde gitmekte fayda var. Şimdi yirmi yedi Kasım'da e, İkizler Burcu'nda e, yine e, bir dolunay olacak. O da size yine girişimler ve duygusallık alanında çok güzel bir destek verecek. Çok iyi bir ay sizler için, iyi değerlendirin. Ee, şimdi Kasım ayı burç yorumlarımız bu kadar. Aralıkta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.